İstanbul Channel ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir dipnot programıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz Mart 2024'te yerel seçimler var. Adayları ağırlıyoruz. Muhtar adayları, meclis üyesi adayları, belediye başkan adayları sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Projelerini sizlere taşıyoruz. Sizlerin adayları daha iyi tanıma noktasında adaylarımızı ağırlıyoruz stüdyomuzda. Bugünkü adayımız Bornova Gaziosmanpaşa Mahallesi. Çam dibinde bulunan Bornova Gaziosmanpaşa Mahallesi muhtar adayımız Bekir Türkoğlu. Gerçekten yayın öncesi sohbet etme fırsatım oldu. Çok renkli bir yaşam hikayesi olan adayımız. Gerçekten o bölgede otursam herhalde oy verirdim. Bu noktada çok samimi söylüyorum. Şimdi kısaca çok lafı uzatmadan adayımızı tanıyalım. Bekir Bey, hoş geldiniz stüdyomuza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle gerçekten davetimizi kırmadınız ve stüdyomuzda Gaziosmanpaşa Mahallesi yaşayanlarına yönelik neler yapacağınızı bugün izleyicilerimize paylaşacağız. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Öncelikle ben de teşekkür ederim davetiniz için. Çok memnun oldum. Ben Bekir Türkoğlu, Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde doğdum. Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde büyüdüm. Çocukluğum, gençliğim ve halen orada da oturmakta devam ediyorum.
Evet.
Yani bütün hayatım neredeyse Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde geçti. Ben doğdum, 12 yaşına kadar ilk önce ilköğretim okulumu Reşat Nuri Gültekin Okulu'nda okudum. Ortaokulu Sıddık Karadop'ta okudum ve notlarım kötüydü benim aslında o dönemde. Çünkü haylazlıktı.
Ama biraz buna değinin çünkü güzel bir eğitim şeyiniz de var.
<laughs>
Yani o noktada biraz onu detaylandıralım önce.
Evet. Evet.
Güzel bir mücadele var ve onun sonunda da gerçekten güzel bir başarı var.
Evet. Bunu zaten ben eğitim sektöründe şu anda çalışıyorum ya.
Evet.
Orada kullanıyorum zaten, anlatıyorum çok. Ben 12 yaşında okuldan ayrıldım. Okulu bıraktım. Rahmetli annem bana hep dedi oğlum bırakma bırakma ama ben o zaman haylazlık işte bıraktık.
Allah rahmet eylesin.
Beni annem işe verdi. Çalışmaya başladım. Tekstilde çalıştım, kuaförde çalıştım, sanayide çalıştım. Bir gün bizim bir akrabamıza bir Almanya'dan misafir geldi. Alman kendisi Heinz. O da nur içinde aslında, onu da kaybetmiştik.
Evet.
Beni çok sevdi. Bize ziyarete geldiğinde el öpme adeti yoktur onlarda.
Evet.
Ben elini öptüğümde şaşırmıştı falan. Sonra kim bu çocuk diye. Ben de babasız büyüyordum. Onun da babası yokmuş. Kendine benzetmiş beni.
Evet.
Aileme demiş, hani anneme, ya biz bu çocuğu bir Almanya'ya götürsek de gezdirsek. Annem de okey demiş o zaman.
Evet. Yani el öpmeyle yaşam hikayesi başladı orada.
Öyle. <laughs> Evet, öyle bana bir vize aldılar. Ben o zaman Almanya'ya gittim. 3 aylık diye gittim.
Evet.
Sonra 3 aylık vize, tabii ben Türkçe konuşuyorum, onlar Almanca konuşuyor. Yani ikimiz de dillerimizi bilmiyoruz, konuşamıyoruz.
Evet.
Böyle olunca da beni kursa yazdırdılar. Kurs da 6 aydı. Bu sefer vizeyi 6 aya uzattılar. Annem tabii telaşlandı, ya niye böyle yapıyorlar falan diye. Sonra ben kursta tabii dili öğrenmeye başladıktan sonra bana ne yapmak istiyorsun başka dediler etkinlik. Çünkü bir kurstan sonra hep evdeyim.
Evet.
Dedim futbol oynamak istiyorum. Çamdibi'nde de oynuyordum zaten.
Hı hı. Çok güzel.
Sonra beni orada Augsburg'un altyapısına yerleştirdiler. Ben orada futbol oynamaya başladım. Sonra kulüp benim orada daha iyi kalabilmem için aileye destek oldu ve vizelerim uzadı. Bir sene, 2 sene derken.
Hı hı.
Ben 17 yaşında orada profesyonellik için imza atmıştım Augsburg'a.
Çok güzel.
Sonra orada sakatlanınca tabii bütün kariyer daha başlarken bitti. Öyle olunca tabii orada çalışma izni de alamadım. O ailenin olmasına rağmen çalışma izni alamadım.
Evet.
O zaman yasalardan mıydı bilmiyorum. Bir de çocuktum.
Evet.
Çok da böyle araştıramadım. Sonra ben Türkiye'ye dönmeye karar aldım. 20 yaşında Türkiye'ye geldim. Beni askere aldılar. <laughs> Dedim sakatlığım var hani vesaire. Gene de aldılar askere. 18 ay askerliğimi yaptım. Askerden geldim. İlkokul mezunuyum. İş arıyorum. İş bulamıyorum. Böyle çevremizde yok biri, hani abimiz dayımız olsun da bizi bir yere yerleştirsin.
Evet.
Yoktu. Almanca biliyorum, İngilizce biliyorum, bilgisayar kullanıyorum. Benim bahsettiğim bunlar 95, 96, 97 senelerinde.
Muazzam.
Tabii böyle olunca ben dedim ilkokul mezunu olmak istemiyorum çünkü yurt dışında okumamış insan yok.
Evet.
Ben ortaokulu açık öğretimden bitirdim. Baktım bir işe yaramıyor. Ayhan Nakliyat firmasında idarecilik yapıyordum o dönem. Dedim ben liseyi de bitireyim.
Çok güzel.
Liseyi de açık öğretimden bitirdim. Sonra evlendim. Eşim de vardı. 9 Eylül Üniversitesi Eğitim Fakültesini kazandım.
Muazzam.
Üniversite sınavına girip.
Evet.
Eşimin de bunda çok desteği oldu.
Evet.
Hatta o ilk sınava gireceğimiz sınav parası yatırmamız lazımdı. 80 liraydı, çok iyi hatırlıyorum. Paramız yoktu. Ben dedim girmeyeyim ya, 80 lira işini boşa atmayalım. Eşim dedi olmaz, ben anneannemden borç alacağım. Dedi bunu yaz.
Bir kredi çektim.
Evet, anneanneden borç aldık, 80 lira yatırdık.
<laughs> Evet.
Öyle eğitim hayatım başladı. 9 Eylül Üniversitesi Eğitim Fakültesini bitirdim. Oradan mezun olduktan sonra tabii bu sefer de okullarda hep deneyim arıyorlar. 5 yıl deneyim, 5 yıl deneyim. Ben yeni mezun olmuşum. 5 yıl deneyimi nasıl elde edeceğim?
Evet.
Bununla ilgili çok mücadele verdim. Yani benim hayatım hep bir şeylerle mücadele etmekle geçti.
Evet.
Ve ben bunu çocukluktan beri sıkıntısını yaşadım. Ve bunu biliyorum ki benim
Evet.
Yaşadığım sıkıntıları birçok genç de yaşıyor. Ben hep eğitim hayatımda, şu anda öğretmenlik yapıyorum ben. Birçok Türkiye'nin birçok özel okulunda İzmir'de Almanca öğretmenliği yaptım ve şu anda halihazırda halen Almanca öğretmenliği yapıyorum ve ortaokul müdür yardımcılığı yapıyorum.
Çok güzel.
Burada ben çocuklara ders anlatıyorum. Evet, Almancayı öğretiyorum ama eğer bir çocuk spor yapıyorsa onu kesinlikle ve kesinlikle ailesiyle birlikte uyarıyorum. Kendi örneklerimi veriyorum. Ben de sporcuydum ama spor hayatım bitebildi.
Evet.
Eğer bir mesleğim elimde yoksa ben o spordan da para kazanamıyorum daha sonrasında.
Aynen.
Kimse benim yüzüme bakmıyor.
Aynen öyle.
Bunu yaşadığım için çocukları çok önemsiyorum ve onların geleceğiyle ilgili bir şeyler yapmak için aslında ben bu muhtarlığa adaylığımı koydum.
Evet. Evet. Evet, değerli izleyiciler, gerçekten çok dolu, entelektüel, yurt dışında yaşamış, futbol oynamış. Ben Çamdibi'ni biliyorum. Futbol kültürü olan bir mahalle, bölge. Dolayısıyla o noktada da o mahalleye ciddi anlamda katkılar sağlayacak bir adayımız. Bundan dolayı o bölge şu an Gaziosmanpaşa Mahallesi böyle bir adaya kavuştuğu için çok şanslı bence. Biraz da Sayın Muhtarım neler planlıyoruz? Mutlaka muhtar olduktan sonra da kafanızda bir şeyler planlamışsınızdır bölgeyle ilgili.
Evet.
Hem eğitim var hem spor var tecrübeleriniz içerisinde hayatın size kazandırdığı.
Evet.
Ama bunları mutlaka bir plan proje dahilinde yürüteceksiniz.
Tabii ki de.
Tabii muhtarlık hani sonuçta hani belediyeler de bazı şeyleri bütçesi olmayınca bir şey yapamıyor. Ama biz istersek Ankara'dan bile gidip alırız.
Aynen öyle. Evet.
O azim de sizde var. Biraz da neler yapacağımızdan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki de şöyle söyleyeyim. Ben dediğim gibi bu mahallede doğdum, bu mahallede büyüdüm ve halen bu mahallede yaşıyorum. Bu mahallenin benim çocukluğumdaki haliyle şu andaki hali arasında dağlar kadar fark var. Dışarıdaki semtlerden Çamdibi dendiğinde ürkerek bakıyor insanlar ve ben bundan çok rahatsız oluyorum. Çünkü mahallemiz gerçekten güzel ve İzmir'in en büyük mahallelerinden bir tanesidir Gaziosmanpaşa Mahallesi.
Evet. Köklü mahallesi.
Köklü bir mahallesidir ve çoğunluğu göçmen ailelerden oluşmaktadır.
Köklü mahalle. Evet.
Ben kendim Yugoslav göçmeniyim.
Evet.
Benim eşim Bulgaristan göçmeni. Tabii ki de Kemalpaşalısı, işte Samsunlusu, Konyalısı, Afyonlusu mutlaka var.
Göç alıyor tabii.
Ama dediğim gibi o kadar büyük ki sanki bir şehir gibi bizim mahallemiz.
Evet.
Ve ben birçok mahalle ve köy gezdim hayatım boyunca. Orada gördüğüm değişiklikleri kendi mahallemde de yaşamak istiyorum. Tabii benim mahallemde şu anda eksik gördüğüm birincisi gençlerin çabuk kayboluyor olması. İlk hedefim bu gençlerin elinden tutmak. Kendim Almanca öğretmenim, onlar için bir Almanca kurs merkezi açmak istiyorum, ücretsiz.
Hı hı. Çok güzel.
Ben onun başında duracağım ve ben destekleyeceğim.
Hı hı. Diğer eğitim faaliyetleri de olur tabii o kurs merkezi açtıktan sonra.
Tabii arkadaşlarım var, işte PDR uzmanım var, sosyal...
Şimdi biz tabii sivil toplumla da iç içeyiz. Mesela Bornova Belediyesi'nin Çamdibi'nde açtığı STK yerleşkesi var.
Hı hı.
Muazzam bir yer.
Orada ücretsiz faaliyetlerde de bulunuyor. Hatta STK'lara yer de vermişler. Orada ciddi anlamda STK'lar ücretsiz bir şekilde adres de gösterebiliyor. Toplantılar da yapabiliyor. Gerçekten o bölge bu noktada çok zengin.
Evet.
Onu takip ediyoruz. Başarılı bir müdürü de var başında. Dolayısıyla hani belediye noktasında da şanslısınız. Yani kazanırsanız destek alma noktasında da şanslı olduğunuzu düşünüyorum.
Evet. İnşallah. Ben de ona inanarak zaten böyle şeyleri planlıyorum. İkincisi, benim eşim 5 yıldır engelli. Engelli olduğu için ben yaşadığım sıkıntıları çok iyi biliyorum.
Evet.
Sadece mahallemle ilgili değil. Genel anlamda belki de bu Türkiye'de böyle. Ama ben Türkiye'nin tamamına şu anda yetişemeyebilirim. Ama mahallem için bir şeyler yapabilirim.
Evet.
Mahallemdeki engelli kardeşlerim, ablalarım ya da arkadaşlarıma bu konuda bir destek verebilirim. Nasıl bir destek verebilirim? Benim eşim sadece senede bir kere, bir sene ilk önce, ilk sene ücretsiz fizik tedavi aldı.
Evet.
Sonra senede bir kereye mahsus 20 gün veriyor.
Evet.
O da bir senede 20 gün çok az. Her gün fizik tedavi görmesi gereken insanlarımız var ve bunu devletimiz maalesef karşılamıyor.
Evet.
Ama yerel yönetimler, belediyeler bunlara destek çıkabilirler.
Evet.
Ve ben bunun için mücadele etmek istiyorum ve mahallemdeki bütün engelli kardeşlerimi, abilerimi, ablalarım ya da amcalarım bilemiyorum. Onları bulup hepsinin dertlerini dinleyip ihtiyaçlarına göre onlara bir destek almak ya da fizik tedavi, evet, gerekirse fizik tedaviyle ilgilenen bazı arkadaşları bulup gönüllü onlara fizik tedavi verebilecek insanları bulup onlar için fizik tedavi merkezleri araştırıp onlar için öyle bir şey planlıyorum.
Devletten bu noktada evet. Çok güzel. Evet.
Bu ikinci planım. Üçüncüsü, mahallemizin yolları maalesef bu yeni döşenen taşlardan var ve bunlar sürekli çöküyor.
Evet.
Bunların değişimiyle ilgili ya da bunların düzeniyle ilgili inanılmaz titiz bir çalışma yapılması gerekiyor ve bunların belirlenmesi mahalle muhtarları tarafından belirlenip hangi semtlerde ve nerelerde var bunları belediyeye iletip bunların yapılıp yapılmadığını kontrol etmek gerekiyor.
Belediyeyle işbirliği yapılması lazım. Evet. Kontrol etmesi. Evet. Takibi sağlaması lazım.
Tabii pazarımız Çamdibi Pazarı çok büyük bir pazar, katlı pazar yerimiz ve güzel bir pazar yeri ama bunun temizlenmesi, dezenfekte edilmesi vesaire gibi bunlar var. Ve bir önemli bir husus daha var. Ben dedim ya, bazı mahalle ve köyleri gezdim. Oralarda gidiyorsunuz mahalleye ya da köye, işte Urla'da, Narlıdere'de, sahil evlerinde mahalleler var. İnsanlar orada kendi yaptığı yöresel yiyecekleri satıyorlar ya da organik işte bal, reçel, ekmek, peynir ne yapıyorlarsa bunları satıyorlar. Bunun gibi bir pazarı da Gaziosmanpaşa Mahallesi etkinliği adı altında her hafta yerel ürünlerin satıldığı, sadece bizim semtimizin insanlarının, evde ablalarımız nakış yapıyor, göçmenler biliyorsunuz, el işi yapıyorlar.
Yerel ürünlerin satılacak.
Bunları orada gelip satabileceği bir yer. Evden satmak istiyorlar evet, ama dışarıya çıkarıp da satabileceği bir ortam hazırlamak, festival havasında yapabilmelerini sağlamak için bir çalışma yapmak istiyorum. Ve bunun rahat olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bizim Mahallemizde çok yer var bununla ilgili. Pazar parkımız var, pazar yerimiz var.
Evet. Evet.
Bununla ilgili böyle bir düşüncedeyim. Hatta belki de senede bir kere Çamdibi Gaziosmanpaşa Festivali adı altında gene böyle bir şey etkinlik düşünülebilir.
Evet. Evet.
Diğer semtteki, diğer şehirlerdeki insanları bizim mahallemizi ziyarete turizm akını gibi düşünün.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani sadece turizm şehirden şehire olmak zorunda değil ya da ülkeden ülkeye. Atıyorum Karşıyaka'dan bizim mahallemize gelecek olan insanların getireceği o turistik akım, getireceği para halkımıza, mahallemizdeki vatandaşlarımıza katkı olacaktır ve mahallemizin gelişimini sağlayacaktır bu.
Aynen.
Böyle düşüncelerdeyim. Bunlar hani ana başlık altında en çok önemsediğim konular.
Sosyal, kültürel, ekonomik. Evet.
Bununla ilgili bir tane de internet sitesi kurmak istiyorum. Eğer başkan şey olursam, mahalle muhtarı olursam bir internet sitesi kurup bunu hem internetimizde, internet sayfamızda yayınlayıp bütün her yere, İzmir'de ya da başka şehirlere de yayıp örnek olabilmek istiyorum. Bakalım inşallah Allah nasip ederse halkıma güveniyorum, mahalleme güveniyorum. Onlar benim abilerim, kardeşlerim, ablalarım, amcalarım var.
Evet.
Ben orada büyüdüm ve oraya hizmet etmek için geliyorum. Şu anda ben kariyer noktasında iyi bir yerdeyim.
Evet.
Bir okulda hem öğretmenlik yapıyorum hem de müdür yardımcılığı yapıyorum. Ama bunu bir kenarıya bırakıp mahalleme hizmet etmek için aday oldum.
Evet. Evet.
Ve inanıyorum ki bana destek vereceklerdir diye düşünüyorum.
Evet. Değerli muhtarım, valla çok keyif aldık.
<laughs> Ben de çok keyif aldım.
Sizi tanımaktan gerçekten bir belediye başkanı adayı formatında bir program oldu.
Çok sağ olun. <laughs>
Gerçekten onu net söyleyeyim. İnşallah ayağınıza taş değmesin.
İnşallah.
İnşallah o makam mevkilerde de sizi görürüz. Çünkü yerel halka hizmet edecek yöneticilere her daim ihtiyaç var.
Evet.
Hem meclis üyelerine hem belediye başkanlarına. Bu ışık da sizde var. İnşallah yolunuz o tarafa doğru gider.
İnşallah.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum ben.
Çok keyif aldık.
Bana bu imkanı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Buradan halkıma tekrar sesleniyorum. Bana destek olursanız çok güzel yerlere geleceğiz. Onu hep birlikte el ele.
Hep birlikte. Evet. <laughs>
Zaten benim sloganım da oydu. Gaziosmanpaşa Mahallesi ile el ele dedim. Onların ellerini sırtımda, elimde, yanımda hissetmek istiyorum.
Çok güzel.
Onların sırtımda olan elleri bana destek amaçlı olacağını biliyorum.
Çok güzel.
İnşallah mahallemizi güzel yerlere getireceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, değerli izleyiciler, gerçekten çok keyifli bir program oldu bizim için de. Yani Gaziosmanpaşa Mahallesi için spor var, eğitim var, pazar yerini güçlendirmesi var, sosyal imkanlar var. Gerçekten muhtarımız bir belediye başkanı adayı gibi hizmetlerden, yapacaklarından bahsetti. Güçlü bir aday.
İnşallah Gaziosmanpaşa halkı da bu farkındalığı görüp bu noktada oylarını kullanır. Biz muhtarımıza başarılar diliyoruz. İnşallah seçimden sonra da kendisini ziyarete gideceğiz. Buradan da yine size bunu paylaşırız. Evet, programın sonuna geldik. Tekrardan yeni adaylarla karşınızda olacağız. Sizleri buluşturacağız. Belediye başkanları, meclis adayları, muhtar adayları, bu ekranda kim yer almak istiyorsa onları sizlerle buluşturacağız. Bir dahaki programda farklı konu ve konuklarımıza görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.